Şahin de hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Nasıl uğraşıyorsun bu Hasan'la Şahin?
<laughs> Zeki adamla uğraşmak gerçekten zor. O şöyle tanımlar, ben akıllıyım evet ama sen de zekisin der. Bu şekilde birbirimizi götürüyoruz.
Nasıl tanıştınız? Şahin de biraz senden deyim. Hasan biraz sussun, dur bakayım.
Ortak arkadaş, ikimizin ortak arkadaşı, daha doğrusu şöyle, ben hani evlilik düşünen biri değildim aslında.
Hasan'ım.
Keza Hasan da öyle. Ama Hasan'ı ben 15-20 gün önceden hissettim.
Aa.
Daha 21 yaşlarındayım, evet. Ve Hasan'ın sesini duyar duymaz biz seninle evleneceğiz dedim. Hissettiğim, o duyguları hissettiğim kişi sensin dedim.
Gözünün görmediğini biliyordun değil mi?
Hayır.
Bilmiyordum.
Tanıştığın arkadaş, ha söylemediler mi sana?
Hayır, söylemediler.
Yok yok. Kendisi söylesin diye.
Ben dedim ki sende herkesten farklı olan bir şey hissediyorum ben dedim. Galiba 6. hissim fazla kuvvetli. Şu an söyleyemem dedi. Söylersem seni kaybederim. Ben de söylemesi yönünde ısrar ettim ama ben kafamda milyon tane şey kuruyorum tabii. Yani ne olabilir acaba diye. İstemediğim bazı şeyler var, kriterler var. Bu arada ben hemşireyim, hastanede çalışıyordum o dönem. Bir sürü senaryoyla karşılaşıyorum haliyle.
Sen başka bir kötü bir alışkanlığı olduğunu falan zannettin.
Kötü alışkanlığını düşünüyorum. Evli mi acaba diyorum. Hani çocuğu mu var acaba diyorum. 21 yaşındayım henüz. Bir sürü senaryo kuruyorum kafamda. Hasan dedi ki madem öyle söyleyeyim ben sana dedi. Ben de söyle lütfen dedim. Dedi ben görmüyorum. Dedim okey, bu benim için problem olacak bir şey değil.
Hayır.
Bir bakalım.
Şu an çok normal anlatıyorsun ya.
<laughs>
Hiç, bakın bir de benden dinleyin arkadaşlar. Çok basit. Bak Alişan.
Evet Hasan, bir de sana. Evet.
Şimdi internette vermesek iyi olacak ama neyse.
Verdin artık, vermeyelim bir daha.
Sileceğiz artık. Bir daha vermeyelim.
Evet.
Arkadaşlar çıktık. İsmi Şahende. Şahinde. Aa ben de edebiyatçıyım ya. Ben bu arada Boğaziçi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Dil Bilimi Bölümü mezunuyum arkadaşlar. Bu isim hoşuma gitti. Dedim ki ben dedim isimle seçeceğim bu sefer. Didem diye bir arkadaş var. Gittim dedim ki böyle böyle falan filan konuştuk. Ben tanışmak istiyorum falan filan. Numarasını verdi. Aradım ya Alişan.
Evet.
Bir de en üzüldüğüm şey 400 euroya gitar aldım. Ona çok üzülüyorum.
Neden?
Tavlamak için gitar aldım. Telefon ettim ama o kadar enteresanım ki. Diyorum ki ben bu kızı mutlaka tavlayacağım, garanti. Telefon ettim ya. Benim sesimi duyar duymaz böyle bir sesi tuhaflaştı.
Direkt sesine vuruldu ha.
Hayır, ağlamaya başladı. Adasın. Dedim ki, o yüzü kızarıyor mu?
Evet, şu anda kızardı.
Kızardı. Bak şimdi dinle. Ha, hep senin kızı ben sen beni kızartacaksın ya. Dedi ki, biliyor musun dedi, ben senin geleceğini hissettim dedi.
Az önce söyledi.
Evet.
Biz evleneceğiz biliyor musun dedi. Hatta dedi sana aşık olursam şu an itibariyle de bana kızar mısın diye saçmalamaya başladı. Gerçi o şu an iddiası şu.
Ne saçmalaması, evliyiz ya diyor şu an diyor, havasını atıyor. Ben ne dedim biliyor musun? En gücüme giden şey Alişan. Şu dedim gitarı dedim bari çalsa. Yani gitarımı dinle ben dedim abla yapma dedim etme ne olursun. Ben de bu aşkı kazanmak için bir şeyler yapayım dedim, tamam mı? Son olanı ne? Gitarımı diyor çal bari benim fikrim değişmeyecek. O gitar bir ziyan oldu.
Çalamadım ben.
Çaldım da çal bari ne demek Alişan?
Gitar var burada. Çalmak istersen şimdi.
Versene bir, var mı şurada gitar?
O gitardan ama ses buraya çıkar mı?
Çıksın ya yeteri kadar. En azından şimdi dinlesin ne olur arkadaşlar bakın 15...
Ne çalmak isterdin? Sana çalacak şimdi arkadaşlar. Mesela
Ben beste yapmıştım ya.
ne? Söyle bakalım.
Devlerin aşkı büyük olur falan olmaz mıydı?
Vallahi mı?
Ha, söylerim vallahi çalın.
Söyler misin? Söylerim vallahi çalın diyor. Devlerin aşkı büyük olur. Sen gir Hasan. Ben mikrofonu sana veriyorum. Benim mikrofon sesi açalım.
Ha. Ver. Aşkım lütfen bu sefer dinle bak. Bu aşkımı 15 yıl sonra...
Hasan'dan Şahinde'ye yıllar önce söylediği o devlerin aşkı büyük olur. 400 liraya aldığı gitarı, çalamadığı gitarı şimdi biz İstanbul Arabesk <laughs> Proje.
<laughs> Aynen öyle.
Sen gir, biz sana eşlik ederiz.
Şey verelim. Karar ses hangisi?
Bak ya her şeyi biliyor bak, her şeyi biliyor ya. Bir şey de bilme be Hasan.
Dur abi.
Senin sesin ne? Sen başla, onlar eşlik edecek sana.
Devlerin aşkı büyük olur. Olur mu burası?
Bulduk.
Tamam.
Ya dağlar.
Başlıyorum. Siz girin şarkıya. Tabii ki. Dınınınını.
Devlerin aşkı büyük olur.
Ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağız. Devlerin aşkı büyük olur, ya dağlar yerle bir olacak, ya kıyametler kopacak, ya da dünya batacak. Senden öyle ayrılacağız. Evet arkadaşlar. Var tabii de.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
He.
Allah'tan sesin güzel değil ha.
Allah.
Ses. Bak sesin de güzel olsa yandık. Bizim işimiz alırsın elimizde.
Hayır, çok geç zamanda geldim. Çocuk sesimin kötüleştiği zamanda geldim Alişan. <laughs> Şimdi yazılımcı, sesçi öyle bir şey olmaz. Unutma, yazılımı ben yapacağım, şarkıyı sen söyleyeceksin.
Aynen. Peki şimdi çok ilginç bir şey var. Hasan Şahinde ile tanışıyor ama <laughs> şimdi yıllar sonra benim programıma geldiler. Böyle bir böyle bir şey.
Abi o konuya girmesek mi?
Abi, o konuya ben gireceğim.
Abi o konuyu, abi girmesen olur mu? Abi.
Şahinde küçükken gençlikte bir Alişan hayranı.
Alişan fanı. Şahinde bir anlatır mısın?
Abi.
Bu programdan çağrılmadan önce mesela.
Şöyle, ajandalarda senin resimlerin,
Ya.
Eyvah.
sana yazdığım şiirler, <laughs> bunların hepsi. <laughs>
Ve Hasan'da bir Alişan antipatikliği var. Hasan o zamanlar hani Şahin de benim fanım diye.
Dedim ki kardeşim dedim bak dedim. Bak dedim Alişan'la dedim karşılaşmayalım dedim, tamam mı?
Ya bugün karşılaştık işte.
Çünkü dedim ki hayranı olduğun arkadaşı dedim ben kıskanırım. Yanlış şeyler olur, başımıza yanlış şeyler gelir. Dedim. Ondan sonra arkadaşlar Şifa'yla Ede'ye aramızda yaşananı dinleyin.
Evet.
Dedim ki ben katılamam dedim.
Neden?
Sunucu Alişan'sa dedim ben iptal et dedim. Dedi ki ben sunucuyu değiştiremem diyor. Ben katılamam diyorum. Arbede çıktı. Sonra Şahinde uçuyor. Diyor ki dedim ki aşkım dedim başka hayranların varsa onu söyle. Evrene dedim tuhaf mesajlar yayınlıyorsun. Dedim o adamlar da bana gelecek dedim. Tek tek gelecekler. Alişan bir şey söyleyeceğim.
Bugün burada tanışmak kısmet oldu. Şahin de kardeşime de Hasan kardeşime de.
Şahinde'ye o babacan bakışım var ya.
Evet.
Çok güzel.
Allah razı olsun.
Şahinde iyi ki de Alişan'ı orada o ergenlik dönemlerinde herkesin öyle bir şeyi oluyordu bizim zamanımızda.
Evet, evet.
İyi ki bu Alişan'mış. Alişan'ın bu kadar tontiş, şeker, tatlışım.
Kardeşim falan inanılmaz dalga geçiyordu. Ajandalarda.
Alişan hazır mısın? Bombayı dinle.
Evet.
Dün kardeş aradı beni.
Evet.
Evi bizim ev varmış. Sana akrostiş yazmış Şahinde Alişan. A'dan bir şey, L'den bir şey, İ'den bir şey.
Onları bulamadık, onları bulamadık. Neyse.
Ay.
Ya.
Diyorum ki bu arada gerçek adını biliyorsun değil mi diyorum. Yuh diyor.
Serkan Tektaş dedi ya.
Onu da mı biliyorsun diyor.
Ya. Neler biliyor gördün değil mi?
Abi bu nasıl olabilir ki?
İşte o oluyor. O zamanlar öyle bir hayranlık, öyle bir şey vardı. Şimdi çok fazla böyle bir şey yok da. O zamanlar vardı.
O öyle bir fan kitlesi, fanlar...
Dur şimdi size gelelim. Şimdi Hasan size gelelim.
Ha, gelelim. Gel.
Hasan hep konuyu değiştiriyor devamlı da. Hasan'la annenin babanın arası. Az önce dedi ki mesela istediğimde babası görme engelli olduğu için aslında birazcık soğuktu.
Zorlu bir süreçti. Zorlu bir süreçti. Bilmedikleri için zorlu bir süreçti.
Evet. Biz onların hepsine mazur görüyorum.
Sonuçta köyde olan insanlar ve hani bu durumu çok fazla bilmedikleri için, neler olabileceklerini bilmedikleri için haliyle en başlarda biraz tepkililerdi ama sonra Hasan'ı tanıdıktan sonra çok sevdiler.
Baban şey demiş. Yani çene <laughs>
Çenemden mağdur.
Seni
görme engelli yüzünden vermeyecektim ama çenesini bilseydim vermezdim diye.
asıl
Ciddi mağdur, çenemden ciddi mağdur.
dedim ki baba buradan yakalayabilirdim belki ama <laughs>
Eğer zamanda söyleseydim ben iptal olabilirdim dedi. Demez mi bir de?
baba evet. Şimdi köyde de
Hasan ya. Nasıl aran? Nasıl kayınpederinle? Kayınvaliden.
Çok sever beni. Çok sever. Çok
Nedir ismi ne?
Selahattin.
Selahattin.
Selahattin öyle bilinmez. Lakabı Aga'dır.
Evet.
Her ortamda Aga amcadır.
Kayınpederine, kayınvalidene söylemek istediğin bir şey var mı buradan?
Onları çok seviyoruz.
Söyleyebilirsin. Şu an izliyorlardır seni.
Vallahi benim kötü bir alışkanlığım var.
İzliyorlar.
Onu affetsinler birincisi. Bağışlasınlar beni. İkincisi de çenemi affetsinler.
Üçüncüsü arkadaşlar benim farkında mısınız? Doğal bir halim var ve ne zaman nerede nasıl davranacağımı bilemiyorum. Türkiye'mizin farklı yerlerinde farklı kültürler var. Ve ben de ruhu çok özgür bir insanım. Çok da hani sürekli ülke, ülke, il, ilçe, insan, ortam değiştirdiğim için
Yakışıyor sana.
Sadece kendisine yapmaz ama aynı özgürlüğü bana da tanır Hasan.
teşekkür ederim.
Helal olsun.
Ama
Gittiniz o kadar yer dolaştınız. Mesela Amerika'ya gittiniz. Nasıldı Şahin de Amerika'da?
Evet. Amerika çok güzeldi.
Hı hı.
Ama Hasan Türkiye'deki o Amerika'da birazcık bireysellik var. Hasan onu çok sevemedi. Ve Türkiye'nin yurtlarında okuduğu için Hasan, ben daha fazla yurt dışında çalışmak istemiyorum.
Ülkeme hizmet etmek için.
Ülkeme hizmet etmek istiyorum.
Ülkeme.
açıkçası tam konu o kadar güzel bir yere geldi ki.
Hasan deli gibi bilgisayarla yatıp kalkan biri.
Asıl bugün konuşmak istediğim
Bilgisayarsız asla uyumaz. Deli gibi okumayı sever bilgisayarla ilgili her şeyleri.
Hasan bu arada kendisine bir sayfa kitap okuyan çocuklara çikolata, iki sayfa kitap okuyan çocuklara meyve suyu veriyor.
Evet. Meyve suyu.
Helal olsun sana.
5 milyon falan veriyordum. Burslar ona... Arkadaşlar bir insan ki var ki görüyor ya, hani görseydin ne olurdu? Görüyor ve kendi öz gözünü kullanmıyor. Lazer ameliyatı olmuş, kartal gibi görüyor, kullanmıyor. Ben ise rüşvetler vererek, ama tatlı ve olumlu rüşvetler vererek, arkadaşın gözünü kullanıp, kitaplar okutup, kasetlere çekip arkadaşlar yazılım mühendisi oldum ya.
Evet, kitap okuyan.
Şaka gibi. Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Önemli şeyler söylemek istiyorum. Birinci, kafamda söylemem gereken şeyler var. Bizimki adam gibi insanlar mühendistir. Birincisi teşekkür etmeliydim. Ettim değil mi?
Evet. Ettin ettin.
İkincisi hayalimden bahsetmeliydim. Arkadaşlar ben lise yıllarımda okuldan müdür tarafından maalesef bilmediği, o da bilmediği için beni okuldan kovdu. Ben de Milli Eğitim Müdürlüğü'nden genelge aldım. Getirdim ve eyvah dedi, seni okula almak zorundayım dedi.
Evet.
Ve okuldan kovan adam beni müdür yardımcılarıyla beraber karar değiştirip bu sefer de biz ne yaptık deyip süper liseye aldı.
Ya.
Ücretsiz. Sonra ben o okulu birinci bitirdim.
Helal olsun.
Sonra Boğaziçi Üniversitesi'ni bitirdim arkadaşlar.
Helal olsun sana.
Sonra dediğim gibi o çok uluslu dünyadaki aklınıza gelecek belki ilk yazılım devi firmasında 15 yıl çalıştım. Bunun belli bir zamanı yazılım mühendisliği, belli bir zamanı program yöneticiliği, belli bir zamanı teknik liderlik. Aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben günde sadece 4-5 saat falan uyuyorum. Bugün de bu arada 7.30'da yattım, 9'da kalkıp geldim. Ve hatunum söyler misin bilgisayar senin, sen bilgisayarın nesisin ya da bilgisayar senin nesin, neyin?
Estağfurullah, ben bilgisayarın kumasıyım diyorum.
Bilgisi anladım.
<laughs> Kabul ettim ben.
Çok fazla bilgisayarla haşır neşir olduğu için sen bilgisayarını kıskanıyorsun onun.
Çok fazla. Çok fazla. Yok, kıskanmıyorum.
Kuması kabul ediyor,
Ben
Öyle
kabul ediyor.
kabul ettim artık.
demeyelim, öyle demeyelim. Bir bilgisayar.
Ben kabul ettim artık. Herhangi bir
Peki Şahin'de, Hasan'da en sevdiğin ve Hoşlanmadığın özellikler neler?
Abi hoşlanmadığına girmeseydik.
Bir dakika Hasan'cığım bir susar mısın?
En sevdiğim, aslında şöyle biraz değinmek istiyorum bu konuya da.
Hasan'cığım.
Mesela dışarıdan izlendiği kadarıyla hani insanlar bilmedikleri için de bizim ilişkimizi biraz ben onunla çok fazla ilgileniyor ya da çok fazla yardımcı oluyor gibi gözüküyorum belki gibi.
Sanki böyle bakıcısı gibi değil mi? Hani görme engeli olduğu için.
Evet, evet. Ama asla asla öyle değil.
Bu seni rahatsız mı ediyor Şahin?
<clears throat> Evliliğimiz boyunca bir eş ne yapması gerekiyorsa, sorumluluğu neyse bu çöp atmaya kadar düşünün.
Helal olsun sana.
Bunların hepsini eşim yapar. Bana bir poşet bile taşıdığını bilmem ben eşimin.
Yani bir evlilikte koca ne yapması gerekiyorsa Hasan hepsini yapıyor.
Valizlerimizi erkek ne yapması gerekiyorsa hepsini o yapar.
Helal olsun.
Bizim ilişkimiz hep böyle oldu. Hep böyle. Dediğim gibi çok özgürlüğüne düşkündür. Benim özgürlüğüme de çok düşkündür.
Kıskanç biri midir?
Senden...
Anladık onu, anladık onu.
Hayır. Senden başka kimseyi kıskanmıyorum.
<laughs> Ya Hasan ya.
Gülme. Doğrusu bu. Abi Alişan dedi ya. Anlıyor musun sen beni?
Ama benim bir sürü hayranım var. Onların hepsi benim kardeşim, hepsi benim ailem.
Ay bu benim başıma gelenler bu şifanın yüzünden geldi. Ben tekrar duruyorum. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Tek dedim Alişan dedim istisnamdı. Geldi Alişan'ın programından çağrıldım ya.
<laughs> Ya böyle bir şey olamaz.
Görme böyle bir şey olabilir mi ya?
İşte ya böyle oldu.
Hatta ilk söyledim böyle şey, benden daha yakışıklı olacak değil ya falan yapıyor. <laughs>
Hayır, iyi ki görmüyorum Alişan ya. Sinirim bozulabilirdi yani.
<laughs> Kardeşim benim ya. Harikasın. Peki sana bir soru sormak istiyorum. Evet, kilit bir soru. Daha önce burada yine görme engelli kardeşlerimizi ağırlamıştım. Onlara da aynı soruyu sormuştum.
Hı.
Bir gün böyle gözün açılsa veya sana böyle 10 dakikalığına 15 dakikalığına her şeyi görebileceksin dense bir güç tarafından. Sen kimi görmek istersin?
Çok tehlikeli bir soru sordu Şahin.
Evet.
Farkında mısın? Yani çok tehlikeli. En son soracağı adam bile değilim ben. Hazır mısın?
Evet, evet.
Madem kaşındı ama bu sorunun cevabını vermem lazım.
Bunu o zaman şöyle yapalım.
Yo, ben vereceğim.
Küçükken, gençken ve şu anda.
Ben sana tek cevap vereceğim ve şok olacaksın.
Evet.
Ama gerçek.
Tamam.
Ben bu dünyada Allah'tan her şeyi istiyorum arkadaşlar. Ne demek biliyor musunuz bu? Yani en küçük iğnesinden tutun da en büyük, en küçük. Çünkü Allah isteyin vereyim diyor. Ben de isterim. Her şeyi isterim arkadaşlar. Bu, yani dini olarak açıklamasak da kainatta anlıyor musunuz arkadaşlar? Bu dünyada çalışın, didinin, sabredin, üretin, kazanacaksınız ya.
Evet. Evet.
Elbette kazanacaksınız. Kaybınız da kazanç. Bak çok ilginç bir cümle. Kaybınız da kazanç. Kainatta abes iş yok.
Tabii ki.
Ama Allah'tan istemediğim, hiçbir şekilde istemediğim tek şey var. O da asla asla, kesinlikle ve kesinlikle zerre kadar bile görmek istemiyorum.
Aa.
Evet, asla. Siz de şahit olun, bu duamı Allah kabul etsin.
Neden? Neden?
Çünkü ben bu rezaleti, bu çocukluğumda, bu gençliğimde, bu yaşımda Ben arkadaşlar 1000 tane iş başvurusu yaparım. Kimse almaz beni. Ben şu kadar kıza aşık olurum. Kimse benim yüzüme bakmaz. Ben Şahinde'ye sordum. Sordum ya. İlk haftasında sordum. Daha hiç görüşmemişiz ha. Sesten konuşuyoruz. Dedim beni tanıtsana, beni tanıtsana dedim ya. Beni tanıt, beni bana tanıt. Ne dedi Şahinde?
Keşfetmeyi bilene mükemmelsin dedim.
Bu nasıl bir cümle ya?
<laughs>
Anladım.
Keşfetmesini bilene mükemmelsin dedi. Ben de diğer görme engelli arkadaşlarım kızlardan ayrılma sebebi vardı, tamam mı arkadaşlar? Kızlar şey diyormuş. Ay biliyor musun canım ben o kadar güzelim, o kadar tatlışım, o kadar bebeksiyim ki sen görmediğin için maalesef bunu ıskalıyorsun. Ve benim ne kadar tatlış olduğumu bilemeyeceksin deyince bizim arkadaşlar hadi ahirette inşallah deyip yol veriyorlardı, tamam mı?
Anladım.
Ben de
Sen diyorsun ki ben bu engelimle birçok şeyi başardım.
yok o hayır anlatacağım, dur sebebini söylemedim daha, dur Alişan.
Birçok engeli aştım.
Daha geleceğiz oraya. Arkadaşlar eşime sordum bu soruyu, kritik soruyu, ayrılma sebebi olacak soruyu. Cevabını da bilmiyorum ha. Dedim ki sen güzel misin? Şimdi ben güzelim dese bırakacağım. Çünkü ben güzelim ve sen bunu takdir edecek durumda değilsin demek bu, tamam mı?
Hı hı.
Güzel değilim dese güzel olmayan kızla benim de işim var.
Ya Hasan ya.
Sorunun cevabını ben bilmiyorum. Ne dedin Şahin'de söyle bakalım.
Senin dokunabildiğin kadar, hissedebildiğin kadar güzelim dedim.
Ya bu nasıl bir cevap?
Şahin'de de direkt yüreğe dokunmuş.
Ben 8 yıl edebiyat okudum.
Şahin'de direkt yüreğe dokunmuş.
Benim edebiyatlığım resetlendi ya. Ben edebiyat hiç alakam yok. Benim arkadaşlar bu kız hemşire. Bu kızın edebiyatla alakası yok. Aşk söyletiyor. Aşkın dili böyle bir şey. Anlıyor musunuz? Aşkın
Yaşı da yok, engeli de yok.
gözü de yok.
Aynen.
Tescilli aşkın gözü kör değil mi? Aşık olmak istiyorsan kör olacaksın demek ki. Akıllı kör ama dedi ya Şahin de. Akıl ve zekayı bırakmayacak şekilde. Ya Alişan özet ne biliyor musun? Devam edeceğim sana. Sorunun cevabını vermek için.
Bak program bitecek. Daha benim sorularım var.
Tamam.
Çabuk ama.
Ben bitiriyorum bak arkadaşlar. Benim gözüm görmediği halde bunca çırpınışımı görmeyen insanlar kendileri gibi kendi dünyasında uydurduğu normal algısına, normuna uymuş olacağım ya gördüğüm zaman. Ha, şimdi adam oldun Hasan. Şimdi bizim gibisin. İşte şimdi sana normal insan muamelesi yapabiliriz. Ya bu kadın olmak gibi. Ya soralım kadınlara.
Anladım, anladım ne dediğini.
Kadınlar erkek olmak istiyor mu şimdi?
Anladım ne dediğini, anladım ne dediğini.
Çektiğiniz, kadın olarak çektiğiniz acılardan kurtulmak için erkek olmak ister misiniz? Sorun cevap verilmiştir canlar.
Evet, aynen öyle.
Devam.
Vallahi son cevabı. Bir şey diyeceğim.
Evlilik teklifi. Ama senden dinlemek istiyorum. Sen çok uzun konuşuyorsun Hasan ya.
Tamam.
Evlilik teklifi diyeceğim. Çocukluğundan başlayacaksın.
Tamam. Şahin anlatsın.
Gençliğine şeyine gireceksin. Ben Şahin dedim.
<coughs> Şöyle geldi Hasan Zonguldak'a geldi.
Duymak istiyorum. Evet.
Sürpriz yaparak geldi. Hiç haberim yok. Ben acilde nöbetçiyim. Dedi beni çok mu görmek istiyorsun? Dedim evet artık görmek istiyorum seni.
Ha, o güne kadar görüşmemiştiniz.
Görüşmedik.
Bir hafta.
Sonra geldi bir hafta sonra Ereğli inanılmaz keşfetmiş. Benim bilmediğim her yeri keşfetmiş. İnanılmaz bir organizasyon yapmış. Ve beni oranın en şık restoranına götürdü.
Bak sen Hasan'a bak sen ya. Evet.
Eline telefonu alıyor, çiçekler geliyor.
Evet. Evet.
Eline telefonu alıyor, gitar geliyor. <laughs> Eline telefonu alıyor ve bir sürü şeyler geliyor falan. En sonunda tepside 2 tane yüzükle geldi. Ve
Dokunmadığım kız. Elini bilmiyorum.
İstanbul'dan alıp gelmiş yüzüğü.
Arkadaşlar bu bana yaptı ya, acı dedi ya, aşık olursam kızar mısın diye.
Ve o yüzük bana hemen oldu.
Onu da biliyor.
Evet.
Arkadaşlar dokunmadığım kıza aldığım yüzük parmağına çat diye oldu.
Evet.
Onu nereden bildin Hasan?
Allah tarafından. Şaşırma öyle bakma.
Ben 3 kere Buse'den şey aldım. Yüzük için şey aldım.
Ölçü değil mi?
4.
Evet.
yüzük oldu.
<laughs>
Sen görmeden, bırak görmeyi, dokunmadan, bilmeden, sormadan nasıl bildin?
Evet.
Onu nasıl bildin?
İşte aşkın gözü kör, benim de gözüm kör. Ben aşkım işte.
<laughs> Ya Hasan ya. Bir şey diyeceğim.
Mesela şey yapar Alişan.
Evet.
Araba kullanmaya ilk başladığımda ben ufak bir kaza geçirmişim.
Evet.
Sonra araba kullanmaya tövbe ettim.
Hı hı.
Dedi ki gel araba alalım biz. Sonra araba aldık. Dedi ki asla korkma. İnsana, hayvana ve kendine zarar vermediğin sürece hiçbir sıkıntı yok.
Her yere çarpmanı istiyorum dedim. Çarp.
Çünkü sıfır araba alıyoruz bir de üstüne üstlük.
Kıyamıyorlar ya, bu erkek arabasına kıyamıyor ya.
Ondan
Ben de kıl oldum ona, tamam dedim ki arabayı alıyorum sıfır, çarpmanı istiyorum.
sonra ben 6-7 ay sonra falan kaza yaptım. Beni kuyumcuya götürdü. Dedi kaza yaptığın için seni
Kaza yaptığın için bir de ödül verdim.
Evet.
ödüllendiriyorum dedi. Cesaretini kırmıyorum.
Ama bravo. Bak ben de işte
Her kaza yaptığımda beni ödüllendirir.
kaza yaptıktan sonra bana da söylemişlerdi. Dediler ki hani bir daha araba kullanamazsın, çok zor falan.
Evet.
Ben kaza yaptıktan bir hafta sonra aynı yolu tekrar gittim.
Peki Alişan ben nasıl kar ettim uzun ve orta vadede? Kız kaza yapınca Hasan'dan kazanacağım. Kaza yapınca da kasko inecek diye şoför Nebahat oldu çıktı.
<laughs>
Harikasın.
Böyle evet, sürprizi de söylemek istedim.
Harikasın.